Hepinize günaydın. Bugün pazartesi. Ee, yine çocuklarımızla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi e, arkadaşlar, klinikten çıkarttığım çocuklar e, klinik <laughs> mağduru olduk. E, gençlik çıktı maalesef ve şu an hepsi e, bu risk altında. O yüzden çok üzülüyorum. Sürekli gözüm üstlerinde. E, hatta e, bu Sarman ergen kardeşlerden bir tanesini ayırdım. E, çünkü onda e, maalesef baş gösterdi. E, umarım e, diğerlerine geçmez diye düşünüyorum. E, onlar için koruyucu tedaviler uyguluyoruz. Vitamin veriyorum. Bağışıklıklarını kuvvetli tutmaya çalışıyorum. Şu an için e, ergen limonumuz dışında e, bu ufaklığın kardeşi biliyorsunuz. Onu ayrıyeten videoya ekleyeceğim. Ona ayrı bir odada e, tedavi uyguluyorum. Umarım e, en yakın zamanda iyileşir. Durum böyle. E, size her gün video atamıyorum. E, inanın bunların bakımları çok zor. Bebek oldukları için e, söylemiştim. E, bağışıklık sistemleri çok çabuk etkileniyor e, ve çok çabuk hasta oluyorlar. Ama biz bu süreci inşallah sağlıkla atlatacağız. Her zaman onların yanındayım. Kayıp vermek istemiyorum. Bu beni çok üzer. Merhaba. Merhaba güzellerim, miniklerim, Mırmır ve Pofidik. Biraz e, Pofidik'imiz de sanki e, çok iyi görmüyorum onu da. Umarım bir şey yoktur. Şu an için bir belirti yok ama gözlerinden anlıyorum. <laughs> Minik kuzumuz. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ee, bir hafta on gün süreyle yuvalandırma işine ara vereceğim. Çünkü onları gözlemlemem gerekiyor. Ee, bu virüsü kapıp kapmadıklarından emin olmam gerekiyor. Ee, o nedenden dolayı bir hafta on gün e, gözlem sürecinde olacaklar. Ufaklığımızı çıkarmama az kaldı. E, bu da yine klinikten çıkarttığım çocuklardan biriydi biliyorsunuz. E, iyileşti diye getirdim ama e, çok kötüydü, çok zayıftı. E, bunlar zaten e, taşıyıcı e, durumunda diğerlerine bulaştırdı. E, yani arkadaşlar, işin uzmanına güvenmeyip kime güveneceğimi ben artık bilmiyorum. O yüzden e, en çok kendime güveniyorum diyebilirim. Bu dumanımız.
Arkadaşlar e, inşallah hepsi iyi olur. Hiçbirine bir şey olmaz. Gerçekten bu beni çok üzer. Köpüğümüz, köpük. Bu da klinikten çıkan çocuklardan biri. Yani onları şu an ayırmamın e, bir anlamı, bir önemi yok. E, yani onlar gayet sağlıklı görünüyor. Fakat geldiklerinde ben yine kendi çapımda müdahalelerde bulundum. Arkadaşlar e, tabii ki bütün veterinerlere söylemiyorum ama e, gerçekten e, canla uğraşmak ciddi bir iş ve sorumluluk. E, bizler gerçekten dişimizden tırnağımızdan artırarak e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz onlar için. E, gerekirse kendi lüksümüzden kısıyoruz, fedakarlıkta bulunuyoruz. E, bunun karşılığını da doğal olarak almak istiyoruz. E, yani biz nasıl sorumluluğumuzu biliyorsak evde işte anneyim, anne sorumluluğu. E, dediğim gibi yine e, söylüyorum, tüm veteriner arkadaşlarımıza söylemiyorum. E, lütfen mesleğinizi e, layıkıyla yapmaya çalışın. Elbette mucize beklemiyoruz. E, Allah'ın e, verdiği can, yaşama ne kadarsa o kadar yaşayacaklar. Fakat e, ellerinden geleni yapsınlar istiyoruz. Tek beklentimiz bu onlardan. Arkadaşlar ben diğer odaya geçeceğim. Hasta bebeğimizi e, sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ergen limonumuz biraz hasta. İnşallah düzelecek. Ee, iyileşmesi için dualarınızı bekliyorum. Enjektörle besliyorum. Şu an kendi beslenmesi yok. Ee, A D mama kullanıyoruz onun için. Ee, dediğim gibi klinikten çıkarttığım, tedavisi bitmiş e, diye çıkarttığım e, çocuklarda gençlik virüsü e, maalesef var. O üç bebekten birini e, kaybettik. Yuvalandırmıştım, hatırlıyorsunuz. E, maalesef e, aile kaybettiğini söyleyince bizde alarm başladı. Zaten e, onun bir kuluçka süresi var. E, bebeklerimden birisi e, çok ciddi şekilde etkilendi. Bunları söylerken gerçekten e, sesim titriyor. E, maalesef veteriner mağduru olduk. Yine söylüyorum, tüm veteriner arkadaşlar için söylemiyorum. Fakat hukuki bir sürece gireceğiz. E, klinikle.
E, sağlıklı e, bebekleri ben e, hasta gençlik e, olarak aldım ve sağlıklı diye e, diğerlerinin arasına koydum. Bu e, üç kedinin mağduriyeti değil, evimde bulunan tüm kedilerin mağduriyeti oldu. E, o nedenden dolayı e, hukuki bir süreç başlatacağız. Sizlerden çocuklarım için dua bekliyorum. İyileşeceğiz değil mi Limon? Hı? Değil mi kızım? Evet. Ee, arkadaşlar sarmanların yüzde yetmişi sekseni biliyorsunuz erkek oluyor ama bendeki iki sarmanda kız. Ee, umarım iyileşir. Umarım sağlığına kavuşur. Ee, burada uzun bir süre karantinada kalacak. Ee, gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Limon, annem. Şimdilik hepinize hoşça kal. Ee, bir ara kendi sahipli iki kedimi de, kendi kedimi de sizlerle paylaşacağım. Onların da apayrı durumları, hikayeleri var. Şimdilik hepinize hoşça kal. Ee, sokak canlarına destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar.